Beyefendi iyi günler.
İyi günler komutanım.
Kimliğinizi alabilir miyiz?
Tabii. Buyurun.
Kimlik kontrolünü yapalım beyefendinin. Bu esnada ben kısaca bir bilgilendirme yapacağım size. Şimdi beyefendi Sakarya ve Kocaeli sınırları içerisinde bulunan Sapanca Gölü içme suyu havzasında bulunuyoruz. Malumunuz Sapanca Gölümüz tatlı su kaynağımız. Dünya üzerinde 3. sırada olan içme suyu havzamız. Bizim buradaki kontrollerimizin amacı vatandaşlarımızı bilgilendirmek, vatandaşlarımızı Sapanca Gölü'ne sahip çıkmaya davet etmek. Bizler Sakarya Jandarma Komutanlığı olarak her gün olduğu gibi bugün de siz vatandaşlarımızın huzuru için yanınızdayız ve Yüce Türk Milleti'nin emrindeyiz. İyi günler.
Sizin bu sularda varlığınız bize güven veriyor. Var olun.
Eksik olmayın. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Kimliklerinizi rica edebilir miyim? Teşekkür ediyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba. Teşekkür ederiz.
Kimliklerinizi rica edebilir miyim?
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Merhaba, iyi eğlenceler. Kimliklerinizi rica edeceğim. Kimlik sorgumuz olacak.